İnşallah havalimanının olduğu yere biz millet bahçesi yapacağız.
Müjdeyi iki bin on sekiz yılında T R T Haber ekranlarında vermişti ve ilk fidanlar İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümünde dikiliyor. Fidan dikim töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşecek. beş milyon altmış bir bin metrekarelik alanda fethi temsilen yüz kırk beş bin üç yüz ağaç dikilecek. Yapılacak Millet Bahçesi beş milyon metrekareye aşkın alanıyla dünyanın beşinci, Türkiye'nin ise en büyük parkı olacak. Aynı zamanda önemli bir yaşam merkezi haline gelecek. Etkinlik çayırında gösteriler, programlar düzenlenecek. yirmi sekiz bin kişi kapasiteli çayır, büyük ve toplu etkinliklere ev sahipliği yapacak. Etkinlikler dev ekrana yansıtılacak. iki bin kişilik seyirci kapasitesine sahip spor alanında aynı anda üç yüz kişi spor yapabilecek. Bahçe kültürüne uygun bir pınarbaşı olacak ve tüm bahçeyi boylu boyunca geçen bir dere yer alacak. Dere boyuna inen basamaklar ziyaretçilerin suyla temas etmelerine, çocukların suyla oynamalarına imkan sağlayacak. Millet Bahçesi içinde on bin metrekarelik alanda yedi farklı konsepte çocuk oyun alanları oluşturulacak. Millet Bahçesi içinde çiçekler de yerini alacak. Yayalar yürüyüş yollarında tabiatın tüm renkleri ve kokusunu hissedebilecek.
Atatürk Havalimanı'na yapılacak Millet Bahçesi içerisinde bir de örnek bahçe yer alıyor. Bu bahçe içerisinde çok kıymetli ağaçlar var. elli altmış yaşında ıhlamur ağaçlarının yanı sıra üç yüz elli yaşında bir de zeytin ağacı bulunuyor.
Fidanların dikimi özel bir günle başlıyor. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümünde hem fetih coşkusu yaşanacak hem de fidanlar toprakla buluşacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk fidanı dikeceği programa M H P lideri Devlet Bahçeli de katılacak. Millet Bahçesi'nin ilk etabının yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üçte açılması hedefleniyor.